İşte burası Aydın Nazilli'de Türkiye'nin konuştuğu o dehşet evi. Anne ve iki evladı burada bu dairede çıkan yangın sonucunda hayatını kaybetmişti. İşte ekipler olay yerine bu daireye girdiğinde yangının işte burada yatak odasında olduğunu gördü. Anne ve iki evladı burada duran bir yatakta yan yana yatıyordu. Ekipler içeriye girip yangına müdahale ettiler. Anne ve iki evladını buradan çıkarmak istediler ancak maalesef onlar hayatını kaybetmişti. Ardından ekipler hemen evin içerisinde hızla mutfağa doğru yöneldi. İşte buraya geldi. Ekipler mutfağa geldiğinde buradaki ocaktan gözlerden birinin açık olduğunu fark etti. Anne ve iki evladının ölümüyle ilgili şüphelerden biri de doğalgazla ilgili. Bakın, evdeki bu doğalgaz borusu yaklaşık 2 ay önce değiştirilmişti. Ancak ekipler o facianın ardından eve girdiklerinde hemen doğalgaz borusunun bağlantı noktasında işte burada olan bir noktayla tahribat olduğunu tespit etti. İşte bu da soruşturma dosyasına şüphe olarak yansıdı.